Ne oluyor ki? Ne yapıyorsun?
Kavga ediyor.
Kavga mı ediyorsun? Kimle kavga ediyorsun?
Babaya.
Neden? Babayla kavga edilir mi? Ne yapıyorsun babanın parmağına?
Babanın parmağını çıkıyor.
Kim daha güçlü, kim daha güçlü oynuyoruz? Benim benim parmağım mı, Aybars'ın kolu mu?
Aa! Hadi bakalım kim güçlü? Oo! <laughs> Aybars.
<laughs> Aha, Aybars güçlüymüş.
Aa! Aybars güçlüymüş ya. Hemen çıkardı götürdü. Ne o elindeki senin?
Benim elimdeki poşet.
Bakayım. Nereden buldun onu sen?
Mutfaktan buldum.
Ee, ne yapıyorsun onunla şimdi?
Hayır, hayır bunu.
Güç oyunu oynuyorlar. Babasının ayağı mı, Aybars'ın poşeti mi? Hangisi güçlü?
Hey benim el kolum.
Kolun güçlü. Hadi bakalım. Çek.
Ay.
Aa, hadi bakalım.
Aybars kazandı yine.
<laughs> Hani babanın ayağı yerinde duruyor ama.
Aybars, sen bu topu tutabilir misin oğlum?
Evet.
Hadi bakayım. Atıyorum. Hop.
Ay, Aybars kafa attı, topa kafa attı. Topa kafa attı Aybars.
Atamadım ben.
Aybars sen basket, basket potanı niye kırdın?
Çünkü çünkü ona ağlamak istemiyordum.
E tamam, oynamak istemiyorsun diye kırmak gerekmiyor anneciğim. Niye kırdın potanı sen? Gel in oradan gel. At babası topu bakalım yakalayacak mı? Iska yakalayamadı. Aybars. Ah bak gördün mü, baba hemen yakaladı.
Hadi şimdi sıra sende.
Hadi bakalım sıra sende.
<laughs>
Ay kafasına çarptı yine. Getir topu.
Koş getir.
Getir. Neredesin? Bana atma. <laughs>
Ay.
At.
Ay.
Baba yakaladı.
Ama bak senin televizyonun önünde olduğun için yakalayamıyorsun belki. Yere in, yerde yakalayabilirsin belki.
Hadi bakalım gel.
Yavaş atıyorum. Tut.
Hop yakalayamadı.
Ay. <laughs>
Yine yakalayamadı. Yine yakalayamadı Aybars Ege.
Bu sefer arkam atacağım.
At.
At bakalım. Aa, yere düştü.
Bu ne Aybars?
Bu ne? Ayşe sepet arabası.
Alışveriş sepet arabası. He, peki bunu biz pota olarak kullanabilir miyiz?
Hayır fotoğrafı.
Aha, basket oldu. At bakayım sen at içine. Girecek mi? Hadi bakayım.
Hayır, hayır onun içine koymuyor bir şey.
Ne koydun?
Sadece uzaktan atıyorsunuz ama.
Ne koydun? Yastığını koydun onun içine. Yine olmadı. Aybars yakalayamadı.
Hadi, hadi yastıklardan bir ev yapalım.
Yastıklardan ev mi?
Evet.
Ne yapacaksın? O evin içine mi uyuyacaksın?
Evet, evin içinde arayacağım.
Tamam o zaman. Hadi yapalım.
Evet, yapalım ev.
Hadi yapalım.
Hadi ev yapmaya hazır mıyız?
Hadi bakalım, hazır mıyız?
Nasıl?
Başlayalım.
Baba böyle koy.
Böyle mi koyayım oğlum?
Evet.
Böyle mi olsun?
Ha, hayır böyle olsun. Benim yanıma tam.
Böyle mi olsun?
E peki sen evin içinde mi kalacaksın?
Hayır. Hayır evin içinde uyuyacağım.
Tamam.
Böyle mi yapalım oğlum?
Evet. Evet. Bu da kapansın.
Üstü de kapansın.
Baba dur. Oraya bir tane daha da yastık koyalım.
Hmm. Hadi bakalım.
Baba oraya...
E buraya da o zaman bir tane koyalım, olmaz mı?
Hmm.
Sen de yardım et anneciğim. Şu yastıkları götürebilirsin. Bak orada minder var, yastık var. Hadi götür babana yardım et madem ev istiyorsun. Hemen kurun.
Tamam ev, ev kuralım. Baba çatı, çatısı, çatısını yapalım.
Neyden yapalım çatısını?
Baba üstü açık durmasın. Çatı bu. Baba çatı, çatı mindal olsun.
Tamam oğlum.
Hadi getir o zaman.
Mindal olsun çatı. Çatı mi, mi, mindal, çatı mindal olsun.
Bakalım onun boyu yetecek mi? Ya bu biraz küçük kaldı buraya. Şöyle yapalım. Biraz daha küçültelim o zaman evimizi. Olmaz mı?
Ee, olur.
Sen sığar mısın oraya? Bence sen sığabilirsin oraya.
<laughs> Kapısı nerede?
Geç az daha. Şimdi kapısını yapalım. Çek ayaklarını. Hı.
Aa. Aybars'ın evi kayboldu Aybars. Ne kadar güzel bir ev oldu. Burada uyumak ister misin? Aybars seni göremiyoruz. Aa, <laughs> evin duvarı yıkıldı ve Aybars çıktı. Evin duvarı yıkıldı.
Hadi, hadi bir daha, bir daha yap.
Bir daha kaldıralım. Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.